Aldı, dökülen fişeklerden birini bile ziyan etmeden, hepsini içine doldurdu ve başka bir ölünün çantasına yanaştı. Kurşunlar çocuğun üzerine yağmakta devam ediyordu. Bu korkunç ve aynı zamanda görülmemiş bir görüntüydü. Gavroş kendisine ateş edenlerle alay ediyor ve sanki çok eğleniyordu. Tıpkı avcıları şaşırtan bir serçeyi andırıyordu. Durmadan kendisine nişan aldıkları halde bir türlü ona isabet ettiremiyorlardı. Ne yazık ki sonunda zalim bir kurşun, bu cin gibi çocuğu vurdu. Gavroş'un sendelediğini ve düştüğünü barikattaki dostları gördü. Hep birden acı bir çığlık kopardılar. Ancak Gavroş öyle kolay kolay yenilgiyi kabullenenlerden değildi. Yine kalktı, yüzünden kanlar akıyor. Çocuk türkünün son mısralarını okurken ikinci bir kurşun cansız olarak yere serildi. Bu küçük bedenden büyük ruh uçuvermişti. 2. Marius dışarı fırlamış. Combeferre de onu izlemişti. Ne yazık ki geç kalmışlar artık zavallı Gavroş yaşamıyordu. Combeferre fişek sepetini taşıdı. Marius ölü yavruyu yüklenerek barikata getirdi. Kahraman, çocuğun babasının yıllar önce kendi babasına yaptığını bugün Marius onun oğluna iade ediyordu. Ne yazık ki bu kez bir ölüyü taşıyordu. Eğildiği anda, bir kurşun alnını sıyırarak geçmiş ancak Marius bunu bile fark etmemişti. Combeferre kravatını çözerek arkadaşının başını bağladı. Gavroş'u da Mabeuf'un yattığı masa üzerine uzattılar. Siyah atkı ihtiyarla çocuğun cesetlerini örtmeye yetti. Combeferre getirdiği fişekleri içeridekilere dağıttı. Jean Valjean hep aynı yerde dikilmiş duruyordu. Combeferre'in uzattığı fişekleri bir el işaretiyle reddetti. Combeferre alçak sesle Enjolras'a, "Ne numaracı herif," dedi. "Kimseyi öldürmek istemiyor. Yine de buna rağmen, barikatı savunmasını ve bize yardım etmesini başarıyor ya. Onun bize çok yaran oldu." Onları duyan Courfeyrac da kendi fikrini açıkladı. Bu da Mabeuf Baba gibi kendisine öz garip bir kahraman. Barikat kahramanları, hiçbir şeye aldırmadan konuşmalarını sürdürüyordu. Combeferre beline bir önlük takmış, yaralılara pansuman yapıyor, Feuilly bir başka arkadaşıyla Gavroş'un ölü bir çavuştan aldığı barut kabından fişekler yapıyorlardı. Courfeyrac tüfeğini hançer ve kılıcını yanına düzenli bir şekilde yerleştirmişti. Henüz saat 12'yi çalıştı ki Enjolras barikatın tepesinden arkadaşlarına şöyle bir emir savurdu. Yukarı taşlar çıkartın, pencere kenarlarını döşeyin, adamların yansı tüfek başına, diğer yarısı taşları taşısın, bir dakika bile yitiremeyiz. Enjolras'ın emirleri derhal yerine getirildi. Kale tamamlanmıştı, barikat sur, meyhane de kalesi olmuştu. Bir barikatın savunucuları cephanelerini kollamak, fazla sarfiyat yapmamak zorunda olduklarında bu hazırlıklar daima yavaş gider. Enjolras bir bakışta tüm durumu kavramıştı, Marius'e seslendi. Şefler, sen ve benim, ben içeriden emir vereceğim, sen dışarıda dur ve gözet.
Marius, barikatın tepesine gözcü olarak dikildi. Enjolras son talimatlarını veriyordu, Feuilly dinliyor ve hepsinin adına cevaplandırıyordu. Birinci kat basamakları yıkmak için, baltalan hazır beklettin. 26 savaşçı kaldık, kaç tane tüfeğimiz var? 34. 8'i fazla. Bu tüfekler de dolu dolu beklesin, elimiz altında olsun, kılıç ve hançerlerinizi belinizde saklayın, 20 kişi barikatta, 6 kişi çatı katı pencerelerini gözlesin, herkes iş başına, az sonra davul sesiyle yeni bir saldırı başladığında 20'niz birden onlara ateş açacaksınız. Daha sonra Javert'e dönerek, seni de unutmuyorum, dedi. Barikat alınmadan 2 dakika önce, canını cehenneme yollayacağım. Birden Jean Valjean göründü, İsyancılar arasındaydı, birkaç adım attı. Kumandan siz misiniz? Bu soruyu Enjolras'a soruyordu. Evet, az önce yardımlarımdan dolayı bana teşekkür etmiştiniz. Enjolras ciddi ciddi cevap verdi. Cumhuriyet adına sizi kutladım. Barikatın iki kurtarıcısı vardı, Marius Pontmercy ve siz. Bir ödül hak ettim mi, dersiniz? Elbette, güzel, hakkımı istiyorum, bu adamı bana verin, onun beynini patlatmak zevkini ben tatmak isterim. Javert başını kaldırdı ve Jean Valjean'ı görünce, yüzü kıpırdamadan sakin sakin. Doğru, dedi. Enjolras karabinasını dolduruyordu. Jean Valjean'a, aynasız sizin olsun, dedi. Jean Valjean, Javert'ı yakasından yakaladı. Tam o sırada bir borazan sesi duyuldu. Barikat tepesinden, çevreyi gözleyen Marius seslendi. Dikkat! Javert o sinsi gülüşüyle gülerek isyancılara döndü. Durumunuz benimkisinden daha parlak değil, dedi. Enjolras haykırdı. Hepiniz dışarı. Javert'le yalnız kalan Jean Valjean, tutsağı bağlayan ipi çözdü ve ona kalkmasını işaretledi. Zincirlenen otoritenin üstünlüğünü belirten acı bir gülümseyişle Javert, ona itaat etti. Jean Valjean, onu yakasından sürükleyerek meyhaneden çıkardı. Eski mahkumun tabancası elindeydi. Böylece barikatın iç bölümünden geçtiler. Marius onların geçişlerini görmüştü. Jean Valjean, Javert'le birlikte, Daraş Mondétour sokağına girdi. Burası bomboştu, kimse kendilerini görmezdi. Kaldırıma ölüler yığılmıştı, bu cesetler arasında çözülmüş saçlar, genç ve soluk bir yüz, delik bir el ve kanlara bulanmış bir kadın göğsünü gördüklerinde Javert kendi kendisine konuşurcasına, Allah Allah, dedi. Ben galiba bu kızı tanıyorum. Bu ölü Epon'indi. Jean Valjean bakışlarını polis şefine dikmişti. Javert haşin bakışlarını ona çevirerek, haydi, diye haykırdı. Ne bekliyorsun, al öcünü. Jean Valjean cebinden bir sustalı çıkartarak açtı. Bir bıçak ha, tam senin gibilerine yakışır, dedi Javert. Haklısın, bu tam sana göre bir silah. Jean Valjean, Javert'in boynundaki ve kollarındaki ipleri kesti, daha sonra eğilerek adamın ayaklarını bağlayan sicimi de kesti. Daha sonra güzel bakışını adamın gözlerine dikerek, serbestsiniz, dedi. Javert hiçbir şeye şaşmazdı. Ancak kendine hakim olmasına rağmen birden afallamış gibi ağzı açık Durdu. Jean Valjean sözüne devam etti. Buradan sağ çıkacağımı sanmıyorum. Ancak bir rastlantı sonucu, ölmezsem bilin ki Fauchelevent adıyla, Silahlı Adam Sokağı'nda 7 numaralı evde oturuyorum. Javert bir kaplan gülüşünü andıran bir sırıtışla. Kendini kolla, dedi. Jean Valjean, haydi, dedi. Ne bekliyorsunuz? Özgürsünüz, gidin. Javert sordu. Silahlı Adam Sokağı mı demiştin? Evet, numara 7. Polis şefi hiçbir şey olmamış gibi redingotunun düğmelerini ilikledi, omuzlarını dikleştirdi ve çarşı istikametinde ilerlemeye başladı. Jean Valjean onu gözleriyle izliyordu. Javert başını çevirdi. Uf, artık işi uzattınız, diye haykırdı. Haydi öldürsenize beni. Javert farkında olmadan Jean Valjean'a siz diye hitap etmişti. Jean Valjean, haydi gidin, dedi. Vakit yitirmenin sırası değil. Javert gözden kaybolduktan sonra Jean Valjean, bir el ateş etti. Daha sonra barikatın içine dönerek, oldu, dedi. Marius, Jean Valjean'in sürüklediği tutsağa gözü ısırmıştı. Birden kendi kendisine bir soru sordu, şu adam polis şefi Javert olmasın. Bir ara adamın hayatını kurtarmasını düşündü, fakat pek emin değildi. Tam o sıra yanına gelen Enjolras'a sordu. Bu adamı tanıyor musun? Evet, bir polis ajanı, Javert adında bir casus. Marius birden başını kaldırdı. Tam o anda Jean Valjean'in tabancasının sesi duyulmuştu. Yaşlı adam içeri girerek, oldu, demişti. Birden Marius'un kalbini buz gibi bir pençe kavradı. 3. Barikat son anlarını yaşıyordu. Birden davul saldırıyı müjdeledi. Saldırı bir kasırga gibi oldu. Bir akşam önce gecenin karanlığında barikata saldırmak kolay olmamıştı. Ancak artık güneşli günde bu bir oyun kadar kolay oldu. Top yürüyor, ordu barikatı indirmeye çalışıyordu. İsyancılar ateş ettiler. Barikat birkaç adımda aşıldı. Hücum öylesine ani olmuştu ki bir an içinde barikatın tepesi askerlerle dolmuş, ancak kahraman gençler tarafından bir kısmı püskürtülmüştü. Her iki taraf karşılıklı ateş açmışlardı. Meyhanenin camları kırılmış, dış duvarlar kurşunlardan delik deşik olmuştu. Lescal öldürülmüş, cansız yere serilmiş, Feuilly vurulmuş, Courfeyrac şehit düşmüştü. Joly de ölmüştü. Yaralı bir askere yardım eden Combeferre, bir süngü darbesiyle gözlerini göklere kaldırarak son nefesini verdi.